1500 yıldır dünyayı hayran bırakan Ayasofya'nın hikayesi tam bu noktada bir isyan ve bir katliamla başladı.
Havada asılı duran bir kubbe biz. Altın tabakalar. Cenab-ı Hakk'a adadı. Düşmek üzere olan bir kadının elinde bir asa. Osmanlı kuyruğunu alıyor. Yukarıya doğru. Depremlerde çatlamasının işareti bunlar.
Roma döneminde Sultanahmet Meydanı'nda 50 bin kişilik dev bir hipodrom vardı. Atlı araba yarışlarının yapıldığı hipodromda maviler ve yeşiller kıyasıya bir rekabet içindeydi. Bu rekabetin işbirliğine evrilip şehre felaket getirecek bir iç savaşa dönüşmesini kimse beklemiyordu.
İmparator Justinian mavileri destekliyordu. Farklı sosyal kesimleri temsil eden bu takımlar ve taraftarları 532 yılı Ocak ayında birleşip ayaklandı. Ayaklanma hipodromda başlayıp dalga dalga yayıldı. Şehir harabeye döndü, binlerce insan öldü. İsyancılar Nika Nika yani zafer zafer diye nara attıklarından bu kanlı ayaklanma tarihe Nika isyanı olarak geçti.
Ne yapsa isyanı bastıramayan İmparator Justinian hazineyi doldurduğu kraliyet gemisini Ahırkapı açıklarına demirletti. Kaçmaya hazırlanıyordu. İşte tam bu noktada tarihe yön veren kadın devreye girdi. İmparatoriçe Theodora.
Theodora kocasının karşısına dikildi. Sen imparatorsun, nereye kaçıyorsun? Ben kaçmak yerine ölmeyi tercih ederim. Mor pelerin bana en soylu kefendir, dedi. Mor imparatorluk rengiydi. Theodora'nın bu çıkışından sonra imparator kaçmaktan vazgeçti. İsyanı ne olursa olsun bastırmak için son bir kez hamle yaptı ve ayaklanma başladığı yerde bitti. Kapılar kapatıldı, hipodromdaki en az 30 bin, bazı kaynaklara göre 50 bin kişi birkaç saat içinde kılıçtan geçirildi. Kadın, çocuk, yaşlı demeden. Bu kıyım en kısa sürede en fazla insanın öldürüldüğü katliam olarak tarihin kanlı sayfalarındaki yerini aldı. Bir hafta süren isyan bastırılmış ancak şehir harabeye dönmüş, imparatorun otoritesi yerle bir olmuştu. Sıra harap olan şehri ve imparatorun itibarını yeniden ayağa kaldırmaya gelmişti. İsyancıların yaktığı yapılar arasında Ayasofya Kilisesi de vardı. İmparator büyük bir imar faaliyetine girişirken ayaklanmanın bastırılmasından sadece 40 gün sonra yeni Ayasofya'nın inşaatını da başlattı. Yanan kiliseyi restore etmek yerine çığır açacak benzersiz bir mabet yapılmasını istedi. Bazı kaynaklar imparatora bu fikri de Theodora'nın verdiğini aktarıyor.
Egeli iki mimar dünyanın en görkemli kilisesini inşa etmek için kolları sıvadılar ve 5 yıl gibi rekor bir sürede tamamladılar.
Bir Roma dönemi katedrali Ayasofya, Orta Çağ mabeti. Şöyle baktığımızda muazzam bir havada asılı duran bir kubbe bizi karşılıyor. Bu kubbe İki tane meşhur mimarın yaptığı kubbe daha sonra tabii elden geçirilmiş ve son halini bu şekilde almış. 50 metrenin üstünde Miletli Isidoros ve Efesli Antimius diye iki tane mimarın yaptırdığı muazzam bir kubbeyi görüyoruz. Havada asılı durur gibi. Harcın içerisine en hafif olması hasebiyle Rodos toprağı katılıyor ve kiremitleri, Ayasofya kiremitleri çok hafif, suda bile yüzebilen kiremitler olarak tarihe geçen aslında buranın ana yapı malzemesi. Dört ayak üzerine konumlandırılmış bu kubbe dört melekle manevi olarak desteklenmiş. Birinin yüzü açılmış, serafim meleği olarak adlandırılıyor bu melekler. Koruyucu melek anlamına geliyor. Manevi koruyucuları bunlar.
Nika isyanı çıkmasaydı, Theodora Justinian'ın karşısına dikilip nereye kaçıyorsun demeseydi bugünkü Ayasofya olur muydu? Cevabı olmayan soruları tarihin tozlu raflarında bırakıp bu eşsiz mabetin hikayesini anlatmaya devam edelim.
Kaynaklar Justinian'in dindar bir Hristiyan olduğunu aktarıyor. Putperestliğin yuvası diye Atina okulunu kapattı, sinagogların yıkılması için emir verdi. Justinian'in yeryüzündeki en görkemli mabedi yaptırma kararında dindarlığının etkileri açık. Bu ihtişam aynı zamanda Roma'nın gücünü temsil ediyordu.
Buraya Opailon diyoruz. Burası Roma İmparatoru'nun taç giydiği nokta olarak belirtiliyor. Yani ortada Roma İmparatoru, yanlarda şu gördüğünüz kısımlarda başpiskopozlar, papazlar, Hristiyan din adamları, rahipler ortada Roma İmparatoruna taç giydiriyorlar. Yani siyasi hükümranlığını aslında meşrulaştırma amaçlı biraz da dini bir altyapıyı sağladıkları alan burası Opailon. Burası kutsal kabul edildiği için Roma döneminde basılmıyor. Osmanlı da o kutsallığı devam ettirme adına, ona saygı gösterme adına burayı böyle korumuş. Bu taşların her birinin farklı bir yöreden geldiği ve Roma'nın dünyaya hüküm sürmesinin burada bir hani yansıması olarak bu taşları buraya getirdiği, böyle bir mozaiğinin sergilendiğini düşünüyoruz bu kısımda. Peki Roma İmparatoru burada taç giyerken İmparatoriçe ne yapıyor? Bakın İmparatoriçe tam karşıda, İmparatoriçe locası dediğimiz alanda o iki direk arasında ana kemerin altından Roma İmparatorunu dualarla izliyor. Justinian burayı Ayasofya kelimesiyle Cenab-ı Hakk'a adadı. Aya kutsal, Sofya bilgi. Ben Cenab-ı Hakk'ın, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi olarak buradan dünyayı aslında dönemin İslam'ını yayma gayretini göstereceğim dedi. Tabii dejenere olmuş idi. Belki birazcık bozulmuş idi genel manada ama
Ayasofya'nın yapımında kullanılan taşlar ve mermerler imparatorluğun gücünün simgesi. Sadece Anadolu'dan değil, imparatorluğun hakim olduğu doğudan, batıdan, kuzeyden, güneyden. Fransa'nın içlerinden Mısır'a kadar tüm coğrafyalardan büyük zorluklarla sütunlar, taşlar getirilip bir nevi imparatorluk mozaiği oluşturuldu. İç mekanı kaplayan renk renk, desen desen mermer plakalar bu eşsiz mabedin estetiğine estetik katıyor.
Ayasofya'da çok sayıda Hristiyanlık sembolü varlığını sürdürüyor. Ustaların imzaları da çağları aşıp günümüze kadar geldi.
Orta kısma naos, yani kilisenin ana meydanı, yanlara ise nef ismi veriliyor. Bu nefleri destekleyici bu şekilde yanlara gördüğünüz bu sütunları koyuyor. Alt kaidesi mermer, bronz bir alt başlık. Bu başlıklar bazen depremde çatlıyor. Bakın burada görüldüğü gibi. Buranın büyük depremlerde çatlamasının işareti bunlar. Ve bunların üzerine haç işaretleri koyuyorlar normalde. Bakın Roma kalıntısı haç işaretinin söküldüğünün burada bir emaresini, işaretini görüyoruz. Altta belki birazcık kabaca yapıyorlar ama üstte bu kaide biraz daha süslü olarak kendini gösteriyor. Ve bu mimarın, burayı yapan mimarın imzası da bakın orada gördüğünüz ortadaki yuvarlak madalyonun içerisinde bulunuyor. Yani bu kolonu yapan taş işçisi oraya imzasını atarak bir iz bırakıyor. Ayasofya'nın yan neflerinin içeriye doğru ufak sarımtırak olduğunu görürüz. Hatta parlayan kısımların, ufak sarı parlayan kısımların ince mikron, yani kalınlıkta altınla kaplandığı geçer kayıtlarda. Altının orta tarafına şöyle baktığımızda haç gizli ortada ve yanlara doğru balıklar gizli. Balıklar Roma'da teslimiyetin sembolü. Balık kutsal kabul ediliyor.
Justinian her ne kadar putperestliğin izlerini silmek istese de bunu tam olarak başaramadığı anlaşılıyor.
İlginç sembollerin de kullanıldığını biliyoruz. Bunlar paganist dönem semboller ama Roma'da da işte birazcık daha dönem dönem böyle bu semboller tılsımı koruma amaçlı burada bazı böyle tılsımları sağlama amaçlı kullanılmış diyebiliyoruz. Bakın şunlara Poseidon diye, deniz tanrısı diye, yani ilk dönemlerde kilise öncesi tapınaklarda kullanıldığını biliyoruz.
Ayasofya'nın Hristiyanlarca kutsallığını ifade eden başlıca unsurlardan birisi girişteki sunu mozaiğinde göze çarpıyor. Sunu mozaiğinde gördüğümüz şu, ortada kucağında çocuk İsa ile Hazreti Meryem tasviri, sağ tarafında şehrin kurucusu Konstantin Hazreti Meryem'e şehri sunarken sol tarafta Justinian Ayasofya'yı sunuyor. Böylece Ayasofya'nın Tanrı'ya adandığı anlatılmış oluyor.
Tarihler 29 Mayıs 1453'ü gösterdiğinde Ayasofya için yeni bir dönem başladı. Şehri fetheden Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'ya geldi, fetih hakkı olarak camiye çevirdi.
Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı ilk gördüğünde kendisini üzen bir tabloyla karşılaşmıştı. Şehrin üstünden silindir gibi geçen Latin istilası Ayasofya'yı da harabeye çevirmişti. Şehrin imarı ile birlikte Ayasofya'nın imarı da başladı.
İlk günden başlayan Ayasofya'nın üzerine titreme hali yüzyıllarca devam etti. 500 yıl boyunca padişahların gözbebeği oldu. Hiçbir cami Ayasofya kadar ilgi görmedi. Ayakta tutmak için ne gerekiyorsa yapıldı. En esaslı güçlendirme Mimar Sinan tarafından gerçekleştirildi.
Yapının etrafını saran gecekondu ve harabe binaları kaldırarak işe başlayan usta mimar, mabedin ihtişamını ortaya çıkardı. Sıra depremlere ve zamanın yıpratıcı etkilerine karşı güçlendirmeye gelmişti. İki kalın minare ekleyip payandalarla sağlama aldı.
Sinan bunu ilginç bir şekilde anlatıyor. Yaşlı bir kadının eline böyle hani düşmek üzere olan bir kadının eline bir asa, diğer eline bir asa daha verdim. Kıyamete kadar artık bu ayakta kalır gibi böyle benzetmelerle anlattığını biliyoruz.
Ayasofya olmasaydı Mimar Sinan bu kadar muhteşem binalar yapamazdı iddiasına karşılık Mimar Sinan olmasaydı Ayasofya ayakta kalamazdı sözü işte buraya dayanıyor.
Ayasofya'yı ayakta tutmakla yetinmeyen Osmanlılar bu eşsiz mabedi daha da güzelleştirdi. Fethin ardından eklenen hünkâr mahfili, mihrap, minber gibi yapılar Türk İslam sanatının nadide örnekleriyle süslendi. İki imparatorluğun sanatı Ayasofya'da birleşip estetikte zirveye erişti. İhtişamlı kubbeye 1848'de Hattat Kazasker Mustafa İzzet Efendi tarafından yazılan Besmele ve ayetin sanatı nefes kesiyor. Duvarlardaki dev hat levhaları dünyanın en büyüğü. Mustafa İzzet Efendi tarafından yazılan 7,5 metre çapındaki levhalar hayran bırakıyor. Hazreti Hüseyin levhasındaki ayrıntı gözden kaçmasın. Mustafa İzzet Efendi imzasını gözyaşı damlasına benzeterek Kerbela acısını Ayasofya'nın duvarlarına işlemiş.
Bu gördüğünüz kısımda Fatih Sultan Mehmet'in namaz kıldığı yer. Güvenlik gereği namazını burada, bu bölmede, bu sütunların arasında tünel gibi olan yerde kılıyordu. Padişahlar 17. 1750'li yıllarda kadar yan taraftaki Hünkâr Mahfili yapılana kadar namazlarını güvenlik açısından burada kılmışlardı. Burada gördüğünüz yukarıya yükseğe yapılmış mihrap şeklindeki oyuk burada Fatih Sultan Mehmet'in ve diğer padişahların namaz kıldığını gösteriyor.
Şurada haç işaretleri var. Bu haç işaretinin Osmanlı kuyruğunu alıyor. Yukarıya doğru Elif'i gösteriyor. Burada da bir mesaj veriyor. Artık haçın yerini, yani çarmıhın yerini teklik Elif aldı, tevhid aldı diye Fatih Sultan Mehmet bir nevi haçın yerini tevhidin aldığını böyle mesajlarla burada gösteriyor.